Aile hekimleri Sağlık Bakanlığı'nın bilimsel ve hukuki temelden uzak ve keyfi düzenlemeleriyle mesleki güvencesini kaybetme noktasına gelmiştir.
on dört Mart Tıp Bayramı'nda aile hekimlerinin gündeminde yeni yönetmelik vardı. Ankara'da iftar yemeğinde buluşan aile hekimleri, zulüm yönetmeliği olarak tanımladığı aile hekimleri yönetmeliğinin mesleki onurlarını zedelediğini ifade etti.
Sigmalı formüllerle vatandaşı hasta olarak değil, rakamlar olarak gören zihniyet bir an önce terk edilmelidir. Aylardır öve öve bitiremedikleri ancak aksaklıklarını da gideremedikleri zulüm yönetmeliğini kabul etmiyoruz.
Hekimler Sağlık Bakanlığı'nın aile hekimliği merkezlerine yeterince kaynak aktarmamasından da şikayetçi. Kira yükü altında ezildiklerini söyleyen hekimler, kapatılan aile hekimliği sayısının arttığına dikkat çekiliyor.
Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesinde birinci basamak sağlık hizmetlerine yalnızca yüzde yirmi sekizlik bir bütçe ayrıldı. Günden güne eriyen cari ödemelerin yetersizliği nedeniyle kapanmak zorunda kalan aile sağlığı merkezleri artık görmek istemiyoruz. Aile hekimleri üzerindeki mali yükler bir an önce azaltılmalıdır.
Ve Türkiye'nin kanayan yarası sağlıkta şiddet. Kesin çözüm bekleyen Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Türkü Yağmur Nehir, etkin ve caydırıcı yasa istiyoruz dedi.
Can güvenliğimiz yok. Hukuki bakımdan caydırıcı somut önlemler yetersiz kalmakta. Yeter, tükendik. Şiddetten arındırılmış güvenli çalışma ortamları, etkin bir sağlıkta şiddet yasası istiyoruz.
yirmi sekiz bin aile hekimi adına konuşan Nehir, Sağlık Bakanlığı ile görüşmelere açık olduklarını belirtti.
Mesleki onurumuzun ve itibarımızın korunması için aile hekimliği alanında yapılması gereken köklü düzenlemeler ivedilikle hayata geçirilmelidir. Sağlık Bakanlığı'nı sorumluluk almaya davet ediyor ve yirmi sekiz bin aile hekimliğini temsil eden Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak istişareye açık olduğumuzu hatırlatıyoruz.